Metre var.
Evet, üç kişi. İki kişi yok. İkimizde bir şey yok.
Aynen aynen aynen. Gece tam belli olmuyor.
Sadece bir arkadaşımızda sıkıntı var.
Aynen. Yer çok zor.
Tamam abisi, benim şarjım çok az, tamam mı? He.
Ya, tabii ki biz o yanda iki kişi olan e, arkadaşlarım da biz yanına geldik.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Aha yirmi metre aşağıda dedi.
Sağ olun. Sağ olun.
Bizim koruyucular vardı.
Anladım. Çok sağ olun. Sağ olun.
Koruyucular gitti oraya baktılar.
Düşünmeniz yeter. Sağ olun.
Gittiği yeri bulduk dedi. Ama biz aşağıya sağa sola inemiyoruz diye.
İnşallah.
Gaziantep'ten doğa yürüyüşü için Kahramanmaraş'a geldiler. Biri kadın, üç kişi çıktıkları dağda kayboldu. Telefonla yardım isteyen amatör sporculardan ikisi bulunurken kayıp kişinin bulunması için çalışmalar sürüyor. Olay akşam saatlerinde il merkezine seksen beş kilometre uzaklıkta bulunan on iki Şubat ilçesine bağlı Düldül Dağı'nda meydana geldi. Ali Ekber Görür, Murat Kargın ve soyadı öğrenilemeyen Sevgi isminde üç kişi doğa yürüyüşü yapmak için Düldül Dağı'na çıktı. Bir süre dağda yürüyüş yapan üç kişi gece karanlığıyla birlikte yönlerini kaybetti. Bunun üzerine Ali Ekber Görür cep telefonuyla yardım istedi. Alınan ihbar sonrası bölgeye AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan aramalarda Ali Ekber Görür'le Sevgi isimli kadın kurtarılırken arkadaşlarından ayrılan Murat Kargın'ı arama çalışmalarının sürdüğü öğrenildi. Dağdan indirilen biri kadın iki kişinin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.